Turhan Çömez mesela yeni bir olay daha anlattı dün akşam. Yarın bir aksilik olmazsa konuğumuz olacak. iki bin altı yılında Çocuk Esirgeme Kurumu'nda bir ihbar geliyor. Bu ihbarın peşine düşünüyor. otuz üç tanesi Çocuk Esirgeme Kurumu'nda o gece odalarında olmadığı tespit ediyor. on dört on beş yaşında genç kızlar. Bu genç kızların, on dört on beş yaşındaki kızların fuhuş için gece kulüplerine götürüldüğünü görüyor. Bunu o dönemin Milli Eğitim Bakanı Nimet Çubukçu'ya taşıyor. Nimet Çubukçu diyor ki aman kimseye taşıma, ben bununla ilgili gerekeni yapacağım diyor. Ne yazık ki bir şey yapılmıyor. Sonra Turhan Çömez bunu kamuoyuna taşıyor. Bu kamuoyuna taşıdığı için Erdoğan tarafından fırça yiyor. Bizzat o gün Başbakan Erdoğan ve Turhan Çömez'i fırçalıyor. Ve kendisine ihbarda bulunan genel müdür, müdür yardımcısı görevden alınıyor ve sürülüyor. Turhan Çömez'in bu anlatınca bana hemen Ankara'daki Çocuk Esirgeme Kurumu'nda yaşanan, o yurtlarda yaşanan fuhuş çetesini hatırlatıyor. O fuhuş çetesinin içerisindeki çok önemli bir eski hakimlerden biri bugün Mansur Yavaş'ın danışmanlarından biri. Bunun da tarihe düşülmesi için not olarak koyuyorum arkadaşlar.